Arkadaşlar bir kızcağız evleniyormuş. Çok üzülüyorum onun için. Ayol dedim kızım. Bir erkekte ömür mü geçer?
Gel gel.
O da diyor aşığım abla diyor, aşığım. Bir hayat ömür onunla geçer diyor. Vallahi çok şanslı damat bey bu kızını çok seviyor.
Nein.
Bir dakika nine nine da.
Nein.
Şunlara da birer koca lazım gel.
Buna koca lazım.
Buna bak tanıtıyorum buna bir Aa, aa.
O benim kızım da. Öne. Önemli.
Anası mısın sen?
Evet.
Lan böyle anayı ben bile alırım. Ananın güzelliğine bak, gençliğine bak. Ay boşuna dememiş anasına bak kızını al diye. Bu bekar kızlar gelin sıraya gelin, kim istiyor koca gel. Sizi Kürt koca bulacağım.
Sıraya. Sıraya geçin kızlar.
Gel. Gel.
Kızlar sıraya gelin.
Bak.
Aha bu da var. Buna da.
Buna bir kurmançı koca. Ne diyorum? Vara vara kurmançı. Es kurbanına. Kültür kültür Kürt erkekleri neredesiniz? Şu kıza bir kurmancı koca arıyoruz. Ama zengin olsun diyorum.
Evet.
Zengin.
Evet. Evet.